Metaspor kalitesiyle Altek Teknik Tesisat ana sponsorluğunda SATSO yedinci Meslek Komitesi Futbol Turnuvası heyecanı Terzioğlu halı sahada devam ediyor. Son gündeyiz. Bugün turnuvaya veda ediyoruz. Güzel bir final günündeyiz. Tribünler doldu. Şu anda veteranlar, daha doğru bir tabirle şöhretler müsabakası da oynanıyor. İnsanların daha keyif alması ve maç havasına girmesi açısından önemli bir maç. Yanımızda SATSO yedinci Meslek Komitesi Başkanı Salih Kılıçarslan var. Salih Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Zaman su gibi akmış gerçekten. İlk sizde açılış konuşmasını yaptığımızı hatırlıyorum. Dün gibiydi. Güzel, keyifli bir e, aslında bir ayı beraberce geride bırakmak üzereyiz. Final müsabakası var. Burada geçen bir ayda insanlar birçok şey kazandı. Siz e, tabii ki meslek kimlik olarak birbirinizi daha iyi tanıdınız. Aidiyet duygusu oldu. Metaspor olarak biz sizleri tanıdık. Siz bizleri tanıdınız. Sakarya'ya güzel bir futbol şöleni yaşattığımızı düşünüyorum.
E, kesinlikle öyle. E, şimdi turnuvaya başladık. Arkadaşlarla yoğun ilgi oldu zaten. Seyirciler olsun. E, insanlar e, tahmin ettiğimiz gibi eşleriyle, çocuklarıyla geldi. O bizi gayet mutlu etti. E, sizle de iyi uyum içerisinde çalıştık Metaspor'la da. E, gayet e, geri dönüşleri çok güzel oldu turnuvamızdan. Hatta e, başka komitedeki e, şeyler de bizi örnek almak istediklerini söylediler. E, Şu an turnuvamız gayet iyi gidiyor. Ee, sonuna geldik. Ee, her şey yolunda. Ee, şu an e, dediğiniz gibi veteranlar, şöhretler <laughs> karışık e, sektörümüzdeki abilerimiz, arkadaşlarımız e, final öncesi bir hazırlık maçı. Bu da daha önceki turnuvalarımızda da oluyordu yine. E, bir gelenek halindeydi bizim için. Sağ olsun bu da şey yine e, sektörümüzdeki futbola olan alakanın, ilginin e, bir göstergesi aslında. Şu an kadro muhtemelen sekize sekiz veya dokuza dokuz oynanıyor. <laughs> Yani normal standardında üstünde, evet. E, bayağı güzel oluyor bakalım. E, finalin heyecanını bekliyoruz. E, o şekilde.
Peki, final maçıyla ilgili sizden ufak bir tahmin alabilir miyiz? Agdaş ve Mertis'i.
Ya şöyle Aktaş e, popüler gözüküyor ama son iki maçtır e, son anda kurtuldu bence. E, önceki maç, zirve maçı yine Akel maçında da e, bir farkla galip gelebildi. Bence öyle. Çünkü her iki takımın da sonunda kaçırdığı pozisyonlar vardı rakiplerinin. İşte son final maçı olduğundan burada disiplinli olan, oyunu bırakmayan, sonuna kadar kovalayan takım galip gelecektir. Yani burada herhangi bir şey söylemiyorum. Mertens de gayet iyi bir takım. E, gol kralına sahip şu anlar. Yani şu an e, Furkan arkadaşımız önde götürüyor. Muhtemelen gol kralı olacak gibi ama belli olmaz tabii, futbol bu. E, o şekilde her iki takımın da ben e, aynı seyirde galip geleceği, şey, e, aynı oranda kazanma şanslarının olduğunu düşünüyorum yani.
Evet, dediğiniz gibi hiçbir zaman bırakılmaması gerekiyor konsantreyi. İki takım da aslında yarı finalde bunu gösterdiler. Mertis'i ilk yarıyı üç farklı yeni kapamıştı. dört dörde getirdi ve geri dönüş yaptı penaltılarla. Agdaş takımı da e, uzatma dakikalarında bulduğu golle kazandı. Gerçekten şu ana kadar hücum aksiyonlarını çok iyi yerine getiren, hak etmiş iki takım bence sahada olacak.
Kesinlikle öyle. Dediğiniz gibi pes etmeyen, mücadele eden, son ana kadar golü kovalayan takımlar öyle oluyor. Turnuvanın geneline baktığımız zaman ilk yarılar zaten başa baş gitti. Yani her yani sonrasında başa baş gidip son yani fark açılan gollere baktığımız zaman son beş dakika, on dakika takımlarda kopma başladığı zaman farklar oluştu. Aslında bütün maçlarda hani bizim Delta Teknik olarak fark yediğimiz maçlarda da e, baktığımız zaman son beş dakikada yediğimiz üç gol, dört gol veya beş gol e, olduğu zaman fark açıldı. Yoksa genel olarak başa baş gidiyor. Yani sahada da bunu e, takımların unutmaması gerekiyor. Ama tabii futbol yoruluyor insanlar. E, her şey var içerisinde. E, teknikten şeyden ziyade mücadelenin de futbolun bu güzel yanında ortaya çıkıyor zaten. Her şeyin bittiği yerde <laughs> inat etmek, mücadele etmeyi bırakmamak ön plana çıkıyor. Futbolu futbol yapan en güzel şeylerden biri bence sonuna kadar mücadele etmek, bunu bırakmamak.
Ee, biz de size keyifli seyirler diliyoruz. Daha nice nice turnuvalarda beraber olmak dileğiyle diyelim.
İnşallah. Ben de teşekkür ederim tekrardan Metaspor ailesine. E, bu arada e, sana sponsorumuz Altek Tesisat'a da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, onların da büyük bir desteği oldu maddi anlamda ve bizim turnuvamıza bazı imkanlarımızı açtı. Onlara da ayrıca teşekkür ederim. Ali abilere, Vedat abilere. Ee, sağ olsunlar. Diğer sponsor arkadaşlara da ayrıyetten teşekkür ederim. E, komitedeki diğer arkadaşlarımıza, herkese, yani bu turnuvada emeğe geçen, e, başta Hasan abi olmak üzere, İbrahim hocam olmak üzere herkese tek tek teşekkür ederim. Bu firmanın e, şeyi buraya gelmesine çok büyük emekler harcandı. Biz Hasan abiyle geceli gündüzlü çalıştığımız zamanlar oldu iki üçe kadar. Turnuvanın organizasyonuyla alakalı. Hatta yemek yemeyi unuttuğumuz zamanlar oldu akşam. Yani o kadar yoğun geçti bir tempo. Özellikle turnuvanın e, hazırlık aşaması, başlama aşamasında. Ee, Allah'a şükür yine kazasız belasız sakatlıksız bir turnuva oldu. Ciddi bir sakatlığı olan kimse olmadı Allah'a şükür. Daha önceki turnuvalarda olmuştu. Bunda E, finalde de olmayacağını düşünüyorum inşallah. Takımlara özellikle söylüyoruz zaten bu konuya dikkat etmeleri gerektiğini. Yani bunun bir dostluk turnuvası olduğunu e, unutan takımlarımız da oldu maalesef. Yani e, ama bunu unutmamaları gerekiyor. Bu dostluk ve kaynaşma turnuvası. Herhangi bir e, başka bir şey altında sıfatlandırılamaz, başka bir şey altında değerlendirilemez. Turnuvanın amacı budur. E, daha ötesi de yoktur zaten. E, bu turnuvanın buraya kadar gelmesini sağlayan, geleneksel hale getiren de budur aslında. Hani profesyonel futboldan ziyade kaynaşma, birlikte olma, birlikte zaman geçirme. Şu an mesela sahada iki tane, bir amca bir yeğen maç yapıyorlar. <laughs> İsmet abiyle, İsmet'le e, Hüseyin abi. E, rakipler. Yani en tatlı, en güzel halde bu zaten futbolun. E, mutlular. Kimin galip geldiği çok önemli değil. Birlikte olmak, birlikte terlemek, e, birlikte efor sarf etmek. E, sadece iş görüşmesi yaptığın arkadaşlar değil, aynı zamanda birlikte de yapabilmek. Bu ilişkileri kuvvetlendiriyor zaten. E, turnuvanın, futbolun amaçlarından, hatta sporun diyelim amaçlarından birisi bu. E, futbolda zaten bu kolay olarak bu işlemler olduğu için daha iyi oluyor.
Keyifli seyirler diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi günler.
Metaspor kalitesiyle SATSO yedinci Meslek Komitesi Futbol Turnuvası heyecanı Altek Teknik Tesisat ana sponsorluğunda Terzioğlu halı sahada devam ediyor. Yanımızda SATSO yedinci Meslek Komitesi Meclis Üyesi Adem Bilgen var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Güzel bir gündeyiz. Final günündeyiz ve bugün turnuvanın e, artık son perde oynanacak ve final maçında Agdaş'la Mertis'i karşı karşıya gelecek. Halihazırda gösteri maçı hüviyetinde bir şöhretler müsabakası oynanıyor. Güzel bir turnuvayı geride bırakmak üzereyiz. Sakarya'da futbol çok seviliyor ve Metaspor ve SATSO yedinci Meslek Komitesi olarak Sakarya'da gerçekten çok güzel bir futbol şölenine imza attığımızı söyleyebilir miyiz?
Evet, tabii ki Sakarya spor şehri zaten. Ee, güzel bir turnuva oldu. Ee, turnuvamız da başarılı bir şekilde sonuçlanacak inşallah. Ee, mücadele eden, katılan takımlara, destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Ee, şehrimizin protokolünün yer aldığı kupa töreninde e, canlı yayınımızla birlikte e, YouTube'dan, diğer kanallardan, her yerden e, izlenebilecek bir maç ve sonrasındaki kupa töreni bizi gururlandıracak. SATSO adına, meslek grubumuz adına, e, Sakarya adına e, güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Biz de size keyifli seyirler diliyoruz. Son olarak e, Agdaş ve Mertis arasında oynanacak final maçında tahmininizi alabilir miyiz?
Her zaman e, standart bir şey vardır. İyi olan kazansın. E, futbolda taraf tutmak gibi bir şey yoktur. İyi olan zaten kazanır. E, futbolda kardeşlik Olduktan sonra kimin kazandığı da çok önemli değil. Zaten bizim yapmış olduğumuz bu turnuva kardeşlik turnuvası. Kimin kazandığının önemi yok. Önemli olan kaynaşmak, bir araya gelmek, insanları mutlu, huzurlu bir şekilde buradan uğurlamak. Bakın işte şöhretler maçımıza burada e, belli seviyeye gelmiş insanlar, artık futbolu bırakmış, bırakmak üzere olan arkadaşlarımız neşe içinde futbol oynuyor ve çok mutlu oluyor. Biz de onları seyrederken mutlu oluyoruz. Bu şekilde olduğu sürece e, futbol her zaman güzel, spor her zaman güzel, kazananın önemi yok.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Keyifli seyirler diliyoruz gün olarak.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Metaspor kalitesiyle Altek Teknik Tesisat ana sponsorluğunda SATSO yedinci Meslek Komitesi Futbol Turnuvası heyecanı Terzioğlu halı sahada devam ediyor. Yanımızda SATSO yedinci Meslek Komitesi yedek üyesi Ömer Aslan var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şu anda gösteri maçı hüviyetinde bir e, şöhretler müsabakası oynanıyor. Final maçına da artık yarım saatten az bir süre kaldı. Güzel bir turnuvayı geride bırakmak üzereyiz. Özellikle Metaspor'la birlikte e, SATSO yedinci Meslek Komitesi Futbol Turnuvası çok büyük bir profesyonellik kazandı ve unutulmaz anılarla beraber güzel bir turnuvayı geride bırakmak üzereyiz. Sakarya'da güzel bir futbol şölenine imza attığımızı söyleyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle söyleyebiliriz. Ee, önemli olan bu konuda insanların kaynaşması, dostluğun kazanması. Ee, biz de meslek komitesi olarak e, birinci önceliğimiz bu. İşte bütün tesisatçıların ve çalışanların birbirleriyle bu konuda kaynaşması ve e, pozitif bir hava yakalamak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sahada da görüyoruz arkadaşlar dostluk içerisinde güle oynaya şahane bir futbol oynuyorlar. Umarım ki final maçı da böyle geçer. Ee, yine dostluk kazanır, dostluk kazanmaya devam eder. E, Bu konudaki önceliğimiz bu şekilde.
Final maçı olarak son olarak final maçının e, tahminini alabilir miyiz? Agdaş ve Mertz arasında.
Yani her iki takım da bugüne kadar hiç kaybetmedi bildiğim kadarıyla. Onun için çok böyle ortada bir maç. Ee, onun için böyle şu kazanır diye diyemiyorum. E, Metsa genelde hep geriden gelip kazanıyor. Ama her ikisi de kaybetmedi. Bence çok iddialı güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Biz de size keyifli seyirler diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Metaspor kalitesiyle Altek Teknik Tesisat'ın sponsorluğunda SATSO yedinci Meslek Komitesi Futbol Turnuvası heyecanında artık perde kapanıyor. Son gündeyiz. Bugün kupa sahibini bulacak. Agdaş'la Mert'si karşı karşıya gelecek. Yanımızda Tetik Yapı firma sahibi ve aynı zamanda SATSO yedinci Meslek Komitesi Meclis Üyesi Emrah Bey var. Emrah Tetik. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim öncelikle.
Evet, güzel bir turnuvayı geride bırakmak üzereyiz. Tabii ki futbolun aslında futbol olmadığını burada görüyoruz. Futbolun birleştirici gücünü e, aslında burada gördük. Siz de me- aynı mesleki kimliği yaş- taşıyan insanlar birbirinize kaynaştınız, tanıştınız. İnsanlar buraya tribünleri doldurdular, aileleriyle geldiler. Bu da turnuvaya verilen aidiyetin önemini ortaya koyuyor bence. Futboldan daha fazlasını kazandık bugün sizce?
Evet, biz de komite olarak bunu amaçlamıştık. Ee, üyelerimizin turnuvamıza göndermiş olduğu, göstermiş olduğu ilgiden çok memnunuz. Ee, ufak tefek tatsız hadiseler olmuş olsa da yine de turnuva amacına ulaşmıştır. Ee, genişleyen sektörümüze yeni katılan üyelerin e, tesisatçılar camiasının büyük bir aile olduğunu e, hatırlatmak güzel oldu. E, bu dönemde de görev aldığım, birlikte görev yaptığımız başkanımız Salih Bey'e, meclis, diğer meclis üyemiz Adem Bey, e, Erdem Bey, Barış Bey. Bunlarla birlikte güzel bir çalışma ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Ee, ana sponsorumuz Alte'ye ve bu turnuvaya destek veren tüm firmalarımıza buradan teşekkür ediyoruz. Ee, umarım güzel bir final olur. Ee, hak eden kazansın diyoruz. Ee, sonrasında şehrin protokolüyle birlikte ödül törenimiz olacaktır. Ee, bu da gelecekteki meslektaşlarımıza bir miras olarak, bir örnek olarak devam etmesini temenni ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Protokolde de tabii ki Sakarya'dan çok değerli insanlar gelecekler. Siz de aslında tesisat camiası olarak tüm Sakarya'ya birlikte beraberce bir e, bir şey ortaya koyabilmenin, beraber hareket etmenin gücünü ortaya koyuyorsunuz. Bir manada çok aslında e, gösterişe çıktığınızı söyleyebilir miyiz?
Ya biz aslında burada firmalarımızı da tanıtıyoruz aynı zamanda. Ee, şimdi şehrimizin valisi, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız gibi isimler burada yer alacaklar. Ee, bu da bir nevi şehrin yöneticileriyle sektörümüzü buluşturmak ve burada tesisatçılar da varı hatırlatmak için bir e, organizasyondu. O şekilde de bir amacına ulaşmış olacak. Medyada sizin vasıtanızla zaten gerekli kadar yer alıyoruz turnuva başından beri. E, bunun için Sakarya bizim evimiz. E, bunlar da bizim etkinliklerimiz olarak görüyoruz. Teşekkür ediyorum.
Tabii sizi göndermeden son olarak da final maçıyla ilgili tahmininizi alabilir miyim?
Yani final maçı ile ilgili Mertis'i da iyi bir oyun çıkarttı, buralara geldi. E, Agdaş oyuncuları da o şekilde. E, biz bu turnuvanın organizasyon tarafında olduğumuz için e, dostluk kazansın, hak eden kazansın diyoruz. E, tahmin inşallah güzel bir maç olur.
Biz de size keyifli seyirler diliyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Metaspor kalitesiyle Altek Teknik Tesisat ana sponsorluğunda SATSO yedinci Meslek Komitesi futbol turnuvası heyecanı bugün sona erdi. Terzioğlu halı sahada oynanan mücadelede final maçında Agdaş'la Mertis'i kozlarını paylaştı. Penaltılar sonucu Agdaş takımı maçı kazandı. Geriden geldiler. Özellikle normal süresinde oynanan maçta Çok geriye düşmüşlerdi ama geriye gelerek maçı kazandılar. Geriden geldiler, bir hikaye yazdılar. Murat Bey Agdaş takımından yanımızda. Penaltı atışlarında da topu ağlara göndermişti. Zaten penaltı atışlarında hata yapmadı Agdaş takımı. Murat Bey, tebrik ediyoruz. Zorlu, sizin için bir o kadar da keyifli bir maç sonu oldu.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle bu organizasyonu düzenlemiş olduğunuz için e, herkese çok teşekkür ediyoruz. E, bütün maçları kazanarak buraya geldik. E, bugün de evet çok zorlu bir maçtı. E, yani geriye düştük. E, bayağı bir demoralize olduk. E, ama inancımızı tabii ki hiçbir zaman kaybetmedik. Çünkü biz buraya bütün maçlarımızı alarak, kazanarak gelmiştik. E, yani oyundan kopmadık. E, yani gol atacağımızdan da umutluyduk zaten. E, maçı çevirebileceğimizi de düşünüyorduk. E, çünkü hepimiz bu yeteneğe sahibiz. Çok zorlu bir maç oldu. E, penaltılara, e, süreç penaltılarla sonuçlandı. Dediğiniz gibi penaltılarda da hata yapmayarak, e, beşte beş yaparak e, kazandık. Çok mutluyuz. Teşekkür ediyorum.
Biz de şampiyonluk için sizi tebrik ediyoruz. Nice başarıların devamınızı diliyoruz diğer turnuvalarda. Tebrikler.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Metaspor kalitesiyle Altek Teknik Tesisat ana sponsorluğunda SATSO yedinci Meslek Komitesi Futbol Turnuvası heyecanı Terzioğlu halı sahada sona erdi ve Agdaş şampiyonluğuyla sona erdi. Agdaş rakibi olan Mertisi'yi maç içinde geri, geriden gelerek maçı penaltılara götürdü ve penaltılarda da hata yapmayarak şampiyonluğu kazanmayı başardı. Yanımızda Ahmet Bey var. Son penaltıyı ağlara gönderdi ve hata yapmadı. Kritik penaltıdır ki son penaltılar ee, özellikle o kale büyür denir her zaman. E, kale büyüdü mü onu sorayım.
Ya kalenin büyümesinden ziyade sakinlik önemli orada. Ben sakinliğimi korudum. Gayet de güzel bir penaltı attım. Maç genelinde kendi adıma kötü bir performans sergiledim. Turnuva boyunca belki de en kötü performansım olabilir. Ama sonuç olarak şampiyon olduk. Mutluyuz. Nasipse diğer turnuvalarda tekrar şampiyon olmak isteriz.
Tabii iki takım da gerçekten bugün e, tabii ki benzetmek gerekirse iki bin yirmi iki Dünya Kupası finali gibiydi. Golcü ve iki takımın da hücum aksiyonlarını çok iyi şekilde yerine getirdiği bir maçtı. Çok keyif aldık. İki takımın da düşmemesi çok önemliydi. Zaten maç önünde bunu konuşmuştuk. Siz de zaten geriden gel geldiniz. E, iki takım seyir zevki yüksekti. Yarı finalde iki takım da geriden geldi. Siz de zor bir maçtı ama altın golle kazanmıştınız yarı finalde.
Yani yarı final maçı bizim için bayağı zordu. Yıpratıcı bir maç oldu bizim için. Dinlendik, geldik buraya. Bu maç da gayet çekişmeliydi. Rakibimizi tebrik ediyorum. Gerçekten bayağı sağlamlar. Hiç düşmediler, oyundan da kopmadılar ki az kalsın da şampiyon olurlardı. Ya penaltılar tabii yüzde elli yüzde elli. Şans bizden yana güldü. Şampiyon olduk, mutluyuz. Herkese teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Biz de size tebrik ediyoruz. Diğer ve ilerleyen turnuvalarda başarılar diliyoruz.